Vız vız vız. Merhaba tatlı arkadaşlarım. Bugün doğamızın minik süper kahramanları olan biz arıları konuşacağız. Çiçekleri dolaşıp lezzetli ballar yaparız, değil mi? Ama bazen merak edip sizin yanınıza da gelebiliriz. Peki o zaman ne yapmalısınız? Hadi birlikte öğrenelim. Eğer bir arı yüzünüze veya üzerinize gelirse ilk kuralımız sakin kalmak. Asla elinizle beni kovmaya çalışmayın. Çünkü hızlı hareketler beni korkutur ve arılar korkunca saldırabilir. İkinci kural, heykel gibi durun. Beni gördüğünüzde yavaşça durun, tıpkı bir heykel gibi. Ben sadece etrafı keşfediyorum, size zarar vermek istemem. Eğer gitmezsem üçüncü kuralımız devreye giriyor. Çok yavaş adımlarla oradan uzaklaşın. Koşmak yok. Böylece bir tehlike olmadığınızı anlar ve kendi yoluma giderim. Biz arılar doğa için çok önemliyiz. Bize saygı göstererek güvende kalabilirsiniz. Harikasınız. Artık bir arı gördüğünüzde ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.